Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte markette yeni gibi gelen bir jelibon aldık. Tadı hani çok güzel değildir diye tahmin edeceğiniz bir ürün. Kardeşim de yanında. Şimdi onunla beraber açılımı yapacağız. Ben hemen gidip alayım onu. Evet arkadaşlar. Böyle.
Böyle böyle.
Gel sen de arkadaş.
Bu sefer ben de deneyeyim.
Böyle Bebeto.
Arkadaşlar dur. Sandalyeyi çekelim.
Şöyle ışığı da şöyle yaklaştıralım. Hı. Şöyle Bebeto. Diyor ki Süper Belt diyor.
Evet ya.
Vay canına.
Ben de bir bakayım. Arkadaşlar bakın böyle. Hani bunu hatırladınız değil mi? Bunda şöyle vardı.
Hani uzun şey, şey, şey e, jelibonlar var ya.
Şu. Evet bunda böyle incesi vardı ama bu böyle uzun değil mi?
Onların biraz daha kısası gibi bir şey. Bekleyin. Şimdi şimdi biz bunu bir açalım.
Nasıl böyle düz mü?
Evet arkadaşlar, şu an açtık. Oha, kokusu çok güzel. Şöyle göstereyim, açtık.
Of.
Bu arada bu videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar e, neden PlayStation videoları gelmiyor arkadaşlar? Yazılı haftaları başlıyor. Hafta yazılı haftası ve e, telefonda yer kalmadığı için PlayStation'a geçeceğim. E, yani kanalı PlayStation'a geçireceğim. Hem telefonda olacak kanal hem PlayStation'da olacak. Yani PlayStation'dan full ekran, full ekran PlayStation oyunları gelecek. Yani telefondan çekmekle çekmekten on binlerce kat daha iyi olacak.
Arkadaşlar şimdi ben bir deneme yapıyorum.
Yani bekle. Ve e, şöyle e, bundan sonra yani yani böyle e, hafta sonu ya da sınavlardan sonra, yani hani Kasım'da on Kasım'ın on dördünden sonra dokuz günlük tatil var ya, orada size full ekran olarak televizyonda PlayStation Fortnite videoları, God of War serisi, e, ondan sonra God of War'ı bu arada ben ön, ön sipariş verdim. Aslında vermedim de vereceğim. Ragnarok, Ragnarok'u.
Evet, onun yenisi de çok güzel.
E, evet yenisi. G T A beş gelecek. E, Fortnite, God, God of War dört, God of War beş, yani God of War Ragnarok.
Bir de o da. Bir de ben de PlayStation üç alacağım.
E, böyle olacak.
Onun videoları Sonic videosu çekeceğim size.
PlayStation üç alacak o yüzden onun videolarını çekecek.
Like atmayı unutmayın ama.
Yani şimdi ve, ve, ve şimdi e, sizlerle birlikte bunu deneyelim.
Bir de abone olun. Yoksa çekmem.
Bu arada yani gerçekten çekeceğim.
Bu jelibonu. Çok güzel bir jelibon.
Çünkü PlayStation'da hemen burada. Televizyonda burada. Bekle. Televizyonda burada. Yani direkt e, artık PlayStation'a geçireceğim kanalı. Hem PlayStation'da hem de telefonda olacak, duracak.
Arkadaşlar şimdi bu jelibonu deniyoruz.
E, şimdi şu jelibonu deneyelim.
Hadi sen o aha yapışmış. Ana.
Şöyle.
Arkadaşlar böyle bir jelibonumuz. Hani bunun şöylesi vardı ya bak. İncisi.
Evet, deniyoruz.
Acaba mı? Hı hı. Düşünürler.
Ben fazla beğenmedim.
Ben de. Ben hiç beğenmedim.
Para verilmez. Kötü bence yani.
Sakın denemeyin arkadaşlar. Tövbe bu ne ya? Yemeyeceğim ben bunu.
Çok kötü.
İlaç bu be ya. Arkadaşlar almayın, para boş.
Bir ekşiliği var. Bir de meyve ara aramalı mı ne? Tadını çok kötü yapmış. Neyse arkadaşlar. Bunu da denedik. Artık bir sonraki videomuzda hep beraber görüşürüz. Bay bay. Bu arada iki haftadır mı ne video atmıyorum. Bunun sebebi arkadaşlar.
Arkadaşlar belki bu, bu birinci sınıf bitince belki yani bir PlayStation üçü alabiliriz.
Yani şöyle e, neden atmıyorum video? Arkadaşlar böyle iş, iş güç oluyor arkadaşlar. Böyle daha çok dışarıda zaman geçiriyorum falan. Yani kanalı unutuyorum. Lütfen bunu kötü algılamayın. Ve yani bu videoyu görüyorsanız lütfen like atıp abone olun. Çünkü biz sizin için bunları deneyeceğiz. Yani her şeyi deneyeceğiz artık sizin için. Böyle yeni yeni içerikler gelecek. PlayStation, Fortnite falan. Onlarla vesaire, vesaire olur.
Bir de
Sizi biliyorum çok oyaladım. Böyle Fortnite gelecek, God of War gelecek, G T A beş gelecek. Onları çok oyaladım. Gerçekten çok özür dilerim. Ama bundan sonra ya dokuz ya on dört Kasım tarihinde e, dokuz günlük tatilden sonra ya da bu hafta içi bu hafta içi PlayStation'da ya da bu hafta sonu ya da bu hafta içi PlayStation'da videolar gelecek. Yani direkt full e, e, televizyon ekranından yayınlayacağım. Yani PlayStation'ın e, video kaydından yayınlayacağım. Yani çok kaliteli olacak.
evet.
O zaman görüşürüz, bay bay da bunu asla almayın. Bebeto'nun bir tane uzun şekeri hmm, almayın. Yani günah da yapmak istemiyorum, Allah'ın bir nimeti sonuçta ama almayın.
Para boşu boşuna gitti.
<laughs> Evet yani öyle videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Kötü yani.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.